Bu sadece bir sanat eseri değil, çok daha fazlası. İçinde sırlar, büyük tartışmalar ve neredeyse tamamen kaybolmuş bir tarih barındıran inanılmaz bir hikaye. Gelin şimdi hep birlikte Kraliçe Nefertiti'nin o ikonik büstünün ardındaki 3400 yıllık gizemi çözelim.
Eminim bu yüzü hepiniz bir yerlerden tanıyorsunuz ama çok azımız bu yüzün bize anlattığı inanılmaz hikayeyi biliyor. Peki bu ölümsüz güzellik bize gerçekten neler fısıldıyor? Hadi şimdi o fısıltıların peşine düşelim.
Yol haritamızda dört ana durak var. Önce o meşhur kayıp gözün sırrını anlamaya çalışacağız. Sonra büstün Mısır'dan nasıl kaçırıldığına dair o inanılmaz hikayeye bakacağız. Bir kraliçenin tarihten nasıl silinmeye çalışıldığını ve günümüzde evine dönmek için verilen mücadeleyi de konuşacağız.
Ama tabii ki her şeyden önce bu büstün temsil ettiği o muhteşem kadını, yani Kraliçe Nefertiti'yi tanımamız lazım. Kimdi bu kadın ve neden bu kadar önemliydi?
Nefertiti, adının anlamı bile çok etkileyici. Güzel olan geldi. Kendisi Mısır tarihinin en çalkantılı, en radikal dönemlerinden birinde yaşamış efsanevi bir kraliçe. Ama baştan söyleyeyim, o sadece güzel bir kraliçeden çok daha fazlasıydı. Şunu bir düşünün, Nefertiti eşi Firavun Akhenaton'la neredeyse eşit bir güce sahipti. Evet, Mısır tarihi Hatshepsut gibi güçlü kadın liderler görmüştü ama Nefertiti'nin durumu o bambaşkaydı. Kocası Akhenaton, Mısır'ın binlerce yıllık çok tanrılı dinini yıkıp yerine tek tanrılı Aten inancını getirdiğinde pek çok tarihçi bu devrimin arkasındaki asıl beynin, asıl itici gücün Nefertiti olduğuna inanıyor. O dönem için bu hayal bile edilemeyecek bir güç demekti.
Ama bilirsiniz, bu kadar büyük devrimler genelde büyük bedeller ödetir. Onlar da bu bedeli ödedi. Akhenaton öldükten hemen sonra kurdukları her şey yerle bir edildi. İsimlerini anıtlardan kazıdılar, heykellerini paramparça ettiler. Anlayacağınız, onları tarihten tamamen silmeye, sanki hiç var olmamışlar gibi yapmaya çalıştılar.
Ve biliyor musunuz, binlerce yılı boyunca bu plan neredeyse işe yaradı. Ta ki 1912 yılına kadar. İşte hikayemiz Mısır çöllerinde yeniden başlıyor.
Gözünüzde canlandırın, Alman arkeolog Ludwig Borchardt ve ekibi Akhenaton'un o kayıp şehri Amarna'da kazı yapıyor. Ünlü heykeltıraş Tutmose'nin atölyesinin kalıntılarını gün yüzüne çıkarıyorlar ve işte tam orada, kumların altında tarihin unuttuğu o yüzü buluyorlar.
Ama işte burası hikayenin en tartışmalı kısmının başladığı yer. Çünkü Borchardt bu paha biçilmez eseri Mısır yetkililerinden saklıyor. Büstü sanki değersizmiş gibi kırık çömlek parçalarıyla dolu bir sandığa gizleyerek Mısır'dan Almanya'ya kaçırıyor.
Peki o çamurun, o kırık çömleklerin altından ne mi çıktı? İşte bu. Üzerinden 3400 yıl geçmesine rağmen nefes kesici güzelliğini koruyan, neredeyse mükemmel durumdaki bir büst. Sanki zamanın ve tarihin tüm yıkımından kendini kurtarmış bir şaheser.
Ama bakın, neredeyse mükemmel dedim. Çünkü büste şöyle bir yakından baktığımızda gizemler daha da derinleşiyor. Bu büst gerçekten tamamlanmış mıydı? En bariz ve en çok tartışılan ipucu tabii ki sol gözünde. Göz yuvası bomboş ama bir kaza sonucu düşmüş falan değil, sanki oraya hiç takılmamış. Peki neden? En yaygın teoriye göre heykeltıraş Tutmos bu büstü öğrencileri için bir ders modeli, bir nevi eğitim materyali olarak kullanıyordu. Gözün nasıl yerleştirileceğini göstermek için de bir tarafı bilerek boş bıraktı. Ama başka, daha heyecanlı teoriler de var. Belki de Nefertiti'nin bir göz enfeksiyonu vardı ya da bu, kraliçenin biz ölümlülerin göremediği şeyleri gördüğünü simgeleyen sembolik bir hareketti. İşin doğrusu bu sır hala çözülemedi.
Nefertiti'nin Mısır'dan kaçırıldıktan sonraki yolculuğu ise hiç bitmedi. 20. ve 21. yüzyılda kendini bir anda savaşların, bilimsel tartışmaların ve siyasi çekişmelerin tam ortasında buldu.
Düşünün, İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler tarafından bir tuz madeninde saklandı, savaş bittikten sonra Amerikalılar tarafından bulundu ve sonunda ait olduğu Berlin'e geri döndü. Yani her dönemde bir ikon, paha biçilmez bir hazine ve önemli bir politik sembol olmayı sürdürdü.
Günümüzde durum farklı mı? Tabii ki değil. Tartışmalar tam gaz devam ediyor. 2003'te bir arkeolog çıkıp bir mumyanın Nefertiti'ye ait olduğunu iddia etti, bütün bilim dünyası birbirine girdi. Ve tabii ki Mısır en başından beri söylediği şeyi söylemeye devam ediyor. Büst bizim toprağımıza ait, Mısır'a iade edilmeli.
Peki, tüm bu tarih, bu tartışmalar, bu gizemler, bunların sonunda Nefertiti büstü bugün bizim için ne anlama geliyor? Onun kalıcı mirası ne?
472 bin. Bu rakam şu an tek başına pek bir şey ifade etmiyor olabilir. Ama neyi temsil ettiğini duyduğunuzda her şey değişecek.
İşte bu sayı Google'a Nefertiti yazdığınızda karşınıza çıkan sonuç sayısı. Düşünebiliyor musunuz? Tarihten silmeye çalıştıkları bir kraliçe binlerce yıl sonra bile dijital dünyada işte bu kadar güçlü bir iz bırakıyor.
İşte tam da bu yüzden Nefertiti büstü bugün adeta iki farklı kimliğe sahip. Bir yanda Mısır'ın ulusal hazinesi, diğer yandaysa zamanı ve kültürleri aşan evrensel bir güzellik ikonu.
Ve bu da bizi son soruya getiriyor. Nefertiti'nin o meşhur yüzüne baktığımızda biz ne görüyoruz? İnsanlığın ortak mirası olan zamanın ötesinde bir güzellik mi? Yoksa evinden koparılmış ve ait olduğu yere dönmeyi bekleyen çalıntı bir tarih parçası mı? Belki de ikisidir. Bu sorunun cevabı size kalmış.